En büyük ada.
Grönland.
Doğru. DNA'nın en küçük yapı taşı.
Nükleotitler.
Güzel. Geç bakalım. Berk. En büyük köpek balığı türü leopar köpek balığıdır.
Doğru.
Yanlış. Balina köpek balığıdır. Ahmet. En büyük kıta hangisidir?
Amerika? Çin değil mi?
İkiniz daha çok çalışın. Hardal. Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen hangisidir?
Dünyamız olabilir mi?
Olamaz. Çünkü Jüpiter. Kalk. Bora sen gel.
Ama ben şu an bayağı gergin olduğum için bildiklerimi de unutmuş olabilirim.
Kes. Bildiği bir şey var sanki. En küçük ülke hangisidir?
İngiltere. Demiyorum. Çin. Hiç demiyorum. O zaman ben Çorum diyorum. Gitmiştim. Çok büyük bir yer değil.
Aferin Bora. Tebrik ediyorum seni.
Bildin mi?
Ha, bildi. Çorum ülke mi? Vatikan, Vatikan! Ceren. Sinema kaçıncı sanat dalıdır?
Ye.
Çabuk cevap ver, yoksa yere öpersin.
5.
Hayır, 7. Beşinci sanat dalı edebiyattır. Pelin dışında hepiniz bomboşsunuz. Bomboş. Maşallah. Tertemiz. Hiç kullanılmamış beyinleriniz var.
Zihin takımımıza 3 yeni arkadaş almayı öneriyorum. Tercihen zihinleri olan.
Keşke. Keşke bu takımı komple yenileyebilme şansım olsa ama yok. Niye? Çünkü onlar bu takıma meydan okudular. Ve ben dereye geçerken at değiştiremiyorum.
At derken?
Size 2 gün süre. 2 gün sonra içinizden birini 5. olarak seçeceğim. Size gelince siz daha çok çalışacaksınız. Herkesten daha çok çalışacaksınız.
Pençe buralarda tek güvenimiz bundan ötürü. S hesap sorar herkese. Bundan şüphen mi var?
Anlaşıldı mı?
Pençe. Yek, S, Can, Pençe.
Anlaşıldı mı?
Yek, S, Can, Pençe.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe.
Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, Yek, Ü, S, Can, Pençe. Yek, Ü, S, Can, Pençe. Yek, Ü, S, Can, Pençe.